Ankara'dan tekrar selamlar, sevgiler. Kaf Dağı ötemiz sonsuz olsun. Zehra Güney ben. Refik Korkmaz eğitimleri 1. 2. 3. modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. 3. modülde ne var ve ben en çok hangisini kullanıyorum? Bundan bahsetmek istiyorum. 3. modül Refik Korkmaz eğitimlerinin fundamentini oluşturan mitolojik bilgiler ve uygulamalardan ibaret. Peki hangi mitolojik bilgiler? Zamanı içeriyor. Zaman ve anlamı. Üçüncü boyut, dördüncü boyut, beşinci boyut, altıncı boyut ne anlama geliyor bunu içeriyor. Gılgamış'ın destanı, ölümsüzlük otunu bulmuş ama ne yapmış sonra, kim yemiş bu otu ve bize nasıl ulaşmış bu ot ya da <clears throat> içeriği nasıl ulaşmış, bunu öğreneceksiniz. Homeros'un İlyada ve Odysseia destanının Refik Korkmaz eğitimleri için önemini öğreneceksiniz. Akdeniz, Karadeniz, Kızıldeniz, bunların önemini öğreneceksiniz. Biz bunları nasıl kullanıyoruz? Refik Korkmaz eğitimlerinde bunları öğreneceksiniz. Refik Korkmaz eğitimlerinde ruhlara şifaya vesile olmayı öğretiyoruz. Nasıl öğretiyoruz? Hangi ruhlar şifaya vesile olabilirler ve bu nasıl oluyor? Şifaya vesile olamayan ruhların ne yapması gerekiyor ki şifaya vesile olacak seviyeye gelsinler? Tüm bunları öğreniyorsunuz. Hızır Aleyhisselam'la Hazreti Musa'nın hikayesini ve oradan bize gelen içeriği ve Refik Korkmaz eğitimlerinde bunun anlamını öğreniyorsunuz. Ayrıca Hızır Aleyhisselam'la Zümrüdüanka'nın karşılaştırılmasındaki mana derinliğini göreceksiniz. Refik Korkmaz hocamızın 28 yılda geliştirdiği bu mucizevi sistemin temelini öğreneceksiniz burada. Manisa Spil Dağı'nın önemini öğreneceksiniz. Manisa Spil Dağı'nın 1500. metresinde oradaki bulunan kızıl çamurla özel yapılan şifa yöntemini öğreneceksiniz. Bu eğitimi mutlaka almalısınız. Ankara'da gündüz, yani hafta ortası <laughs> gündüz, her zaman gündüz de eğitim. Ankara'da hafta ortası ya da tüm dünyada istediğiniz her zaman, her gün olabilir. Bu eğitimi benden alabilirsiniz. Eğitim için henüz karar vermedim. Biraz bilgi edinmek istiyorum. Biraz daha fazla detaylı bilgi lazım derseniz bunun için de beni arayabilirsiniz. Telefon numaram 0532 164 61 13. Bir şey daha söylemek istiyordum. En çok nasıl kullanıyorum ben 3. modülü? Ruhumu şifaya vesile olmaya yollayarak ve çok başarılı geri dönüşler alıyorum. Refik Hocama buradan selamlar, sevgiler yolluyorum. İyi ki bu mucizevi yöntemi geliştirmiş, dakikalar içerisinde uygulama yapıp